Yeni yıla başladık böyle heyecanla, keyifle, umutla planlar yapıldı, yeni kararlar alındı ve bu hafta Oğlak Burcu'ndaki yeni ayla Ocak ayının demiştim ya hani iyi ki yeni ayını barındıran hafta ay kapanışta. Dolayısıyla biraz yalnız kalma, içe dönme geldik Oğlak Burcu'ndaki yeni aya. Bu hafta bence zaten en çok konuşulması gereken etkileşim de bu. Ülkemizde 14.57 saatlerinde gerçekleşecek bu yeni ay. Merhaba, ben Karma Astrolog Özlem SOMUNCU. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni yıla başladık böyle heyecanla, keyifle, umutla planlar yapıldı, yeni kararlar alındı ve bu hafta Oğlak Burcu'ndaki yeni ayla işte o planların ne kadarı gerçekçiydi, ne kadarı değildi. Bununla yüzleşme zamanı geldi çattı. Hadi bakalım bu hafta bizi neler bekliyor konuşalım. Haftaya arkadaşlar yaklaşan açıyla Merkür-Neptün karesi damgasını vuruyor. Geçtiğimiz haftada etkilerini hissetmeye başlamıştık ve bu konuda uyarmıştım. Özellikle zihinsel olarak dalgın olabiliriz. Bu nedenle de işlerimizde yanlış şeyler yapmaya müsait olabiliriz. Bu noktada birden fazla kez kontrol etmekte fayda var ve özellikle ne demiştik? Yurt dışı dolandırıcılık konusunda dikkatli olalım demiştik. Bu hafta da bu etkileşim güncelliğini sürdürüyor olacak. O nedenle özellikle bilmediğimiz şeylere tıklamamakta fayda var. Diğer yandansa haftaya sabah saatlerinde Ay Yay burcunda başlayacağız. Aslında sabah böyle biraz enerji düşük olsa da hani biraz pazartesi sendromu enerjisi de kendisine damgasını vursa da ilerleyen saatlerde açılıyoruz. Heyecanlıyız, özgürlüğümüze düşkünüz, yeni maceralara da atılmaya meyilliyiz gibi görünüyor. Ocak ayının demiştim ya hani iyi ki yeni ayını barındıran hafta ay kapanışta. Dolayısıyla biraz yalnız kalma, içe dönme, kendi kendimize sohbet etme ihtiyacımız var. Bazılarımız bunu işten kaçarak yapacak. Bazılarımız da Oğlak Burcu ile ilgili olduğu için işe yönelerek yapacak. Yani aslında kimimiz de hayatın zorlu şeylerini biraz işe yüklenerek görmezden gelmeye çalışacak gibi görünüyor. Hani o yeni yılda alınan kararlar yeterince gerçekçi mi değil mi? Bunları da bir hesap edecekmişiz gibi görünüyor. 10 Ocak açısal açıdan oldukça hareketli bir gün. Bir kere bir Güneş-Uranüs üçgenimiz var. Mars-Satürn sekstilimiz var. Ay-Mars kavuşum yapacak. Bu noktada da baktığımızda yeniliklere açık hafta bizi bekliyor gibi görünüyor. En azından 10 Ocak itibariyle bu enerjiye de giriyoruz beraberinde. Ve beraberinde yay enerjisi de gökyüzünde yüksek olduğu için astroloji, o akademik konular, felsefe ve dinlere karşı ilgimiz artıyor. Özgürlüğümüzle düşkünsek, hatta gökyüzünde bayağı majör bir görünüm var bu anlamda. Böyle bakkala diye çıkıp 10 yıl ortadan kaybolasım varlar da artıyor gibi görünüyor. 11 Ocak'ta Güneş Ay düğümlerine kare açı yapacak. Dolayısıyla egomuzla sınanacağız.
Birileri bizi zorlayabilir. Dikkat etmekte fayda var. Diğer taraftan ay kapanışta dediğimiz gibi biraz içe dönme ihtiyacı artıyor. Karamsarlığa meyilli olabilir. Ve geldik Oğlak Burcu'ndaki yeni aya. Bu hafta bence zaten en çok konuşulması gereken etkileşim de bu. Ülkemizde 14.57 saatlerinde gerçekleşecek bu yeni ay 20 derecede Oğlak Burcu'nda ve haritanın 8. evinde olacak. Yükselen de İkizler Burcu'nu görüyoruz. Yani konuşuyoruz ve sohbet ediyoruz. Neyse ki, çünkü Oğlak enerjisinde çok da bunu yapmayabilirdik. Çalışma yaşamı, kariyer, diğer taraftan kamu kurumları ile ilgili haberler gündeme gelebilir. İş fesihleri, işten ayrılmalar ve işten ayrıldıktan sonra alınacak tabii ki para ve maddi kaynaklar ana gündem başlığımız olacak gibi görünüyor. Bunun dışında maalesef yaşlı ölümlerinin arttığını görebiliriz. Yeni ay sırasında Ay ve Mars deklinasyon dışı olacağı için hem oldukça duygusal hem de aşırı çalışkan veya aşırı hırslı tepkiler vermeye meyilliyiz. Özellikle kemik, diş ve diz kırılmaları çok olabilir. Kaza ve yaralanmalar, elimize kolumuza bastığımız yere dikkat etmekte fayda var gibi görünüyor. Bu süreçte cilt kuruluğu, egzama, sedef gibi bir takım hastalıklar da kendisini olduğundan fazla gösterebilir, artış olabilir. Oldukça hassasız dedik. Duyguları çok yüksekten yaşıyoruz. Fakat bunu genellikle Oğlak enerjisiyle birlikte çok da başkalarına yansıtmıyoruz. Ne yapıyoruz? Öyleyse bastırıyoruz. Bir şeye başlarken de endişe duyuyoruz ki Oğlak Burcu enerjisi bize şunu söyler psikolojik astrolojide. Bir şeyi yapamayacağımı düşünüyorsam ne yaparım? O zaman kaçarım, değil mi? Oğlaklar kızacak ama başarısız olmaktan korktuğu için baştan olayın içinden çıkan insanlardır oğlaklar. Biz de bu ara onları taklit edeceğiz. O duygu içinde olacağız. Bu işte olmazsa, hadi olmazsa en iyisi girmeyin. Buna eğilim gösterebilirsiniz. Dikkat etmekte fayda var. 12 Ocak'ta Mars Jüpiter harika bir açı yapıyor ve bu açıyla birlikte büyümeyi arzu ettiğimiz, diğer taraftan yurt dışı konuları, akademik konular, bunlarla ilgili harekete geçer ve adım atabilirsiniz. Mesela siz daha önceden bir vize ve pasaport başvurusu yaptıysanız bu dönemde olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Çok çalıştığınız bir sınavdan memnun edici sonuçlar gelebilir gibi görünüyor. Oldukça güzel bir etkileşim. Aynı gün ay hafta sonunda kalacağı Kova burcuna geçiyor sevgili dostlar. Ay Kova burcundayken genellikle entelektüel merakımız artar, teknolojiye ilgimiz artar ve sosyalleşmeyi arzu ederiz. Başka insanlar için neler yapabileceğimizi de düşünürüz. Tam da hafta sonunda Ay da Balık burcuna geçmeden önce bu etkileşim önce bizi doyuracak tabii ki. Ve biz ne yapacağız? Ciddi anlamda başka insanlar için neler yapabileceğimizi düşüneceğiz. Dünyadaki insanlar olabilir, çevremizdeki insanlar için olabilir. Ve hafta sonu mümkünse özellikle bir yaşlıya, hazır Oğlak Burcu'ndaki bir yeni ayda gerçekleştiyse bir yaşlıya destek olmakta fayda var. Onun bir ihtiyacını giderebilirsiniz. Onun bir işini yapabilirsiniz. Veya devlet dairelerinde işi olan insanların mesela kitap yazma, düzeltme, başvurusunu yapma, bir elinden tutma işini üstlenebilirsiniz. Böyle güzel bir etkileşim var.
İyilik yapın, iyilik gelsin enerjisi de aktif gibi görünüyor. Özellikle 13 Ocak'ta sevgili dostlar Uranüs Pallas kare açılar yapacak. Ay da buna eşlik edecek. Elbette böyle bir zamanda marjinal stratejilere, yeniliklere, farklı deneyimlere açığız. Hafta sonu da yani 14'ünde de baktığımızda Mars Faces ile kavuşacak. Dolayısıyla mistik konularla ilgimiz artıyor. Ay balık burcuna geçiyor. Meditasyon, dua etmek, hayır yapmak, dediğim gibi birilerine yardım etmek için muhteşem bir hafta sonu. Güzellikle geçsin, keyifle geçsin. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.